Ben onu söylemiyorum.
He.
Ben sana söylediğim başka bir şey.
Biraz yavaş konuşursan kulağım sağır değil.
<laughs> Duymuyorsun.
Sen duymuyorsun.
Ben bütün gün ne yaptım bütün gün?
Yattın hep saat ikiden sonra devamlı yatıyorsun.
<laughs> Ay.
Saat altıya kadar.
Allah'ın gücüne gider biliyorsun değil mi bu konuştukların?
Ya evet. İşte Allah'ın gücüne esas öf dedin gider.
Sabahtan yaptıklarımı söyle.
E söyledik ya sabahleyin.
Bir daha söyle.
Bir daha söyleyemiyorum, dilim ağrıyor.
<laughs> Ne ayıp ya.
<laughs> Ne kadar ayıp.
Ben ne kadar yo... Aa, yarın sen A V M'ye gitmek isteyeceksin.
He.
Aa, isteyeceksin mi?
E ben isteyeceğim ama sen...
Ama gitmiyorum. Ha, gözlerinde.
E, o zaman bizim soğanlardan niye almadın?
Ne oldu gözüne?
Kadınınkilerden almışsın Aydın.
Şeyin Nursel ablanın canısı. Anne nereden bileyim sepetin içindekiler bizim değil mi?
Değil, oraya ayrı koydum ya torbada.
Torbadakiler hangi torba? Ben.
Bizim.
Neyse canımız sağ olsun veririz ya. Yabancı mı onlar?
Değil, yani neden diye.
Hayır o sepet bizim değil miydi?
Sepet bizim dışında onunkiler var.
İçinden aldım. İçinden, ay, senin benim mi var ya?
Değil değil.
Bak bana karşı gelirsen o gözlerin böyle ben yanar.
Yanar.
Ha.
Doğru Aydın. Bak bunda haklısın.
Yaptı. Evet bana böyle yaptın.
Evet.
Her, <laughs> herkes bana seni hiç mutfakta görmüyoruz.
He. E, doğru. Hep ben mutfaktayım.
Ay, bütün hamal işleri kim yapıyor?
Ama